İster alim ol, ister zır cahil. Nefsine kapılma. Rabbinin huzurunda rezil rüsva olma. İster Karun ol, ister fakir. Konulacaksın bir avuç toprağa. Torpil yok orada sana. Ne cevap vereceksin mizanda? Eleştirme onu bunu. Perişanlıktır kibrin sonu. Hak yolunda yürü, Hakka doğru. Gönül dergahından gir içeri. Ölmeden arındır nefsini. Gözünü boyamasın dünya hevesleri. Ne sen incin ne de kul. Ebedi alemde geçer akça değil, para pul. Olsa da üstündeki bir çul, satma bir kürke ahiretini. Dünya senin olsa yok bir değeri. Bir mezar taşın kalacak geriye. Ne verirsen elinle, o gidecek seninle. El alemin günahlarından sana ne? Sen dön de bir bak kendine. Ne doldurdun heybene? Bak, bak işte, geçti gidiyor ömür. Bir bakmışsın yolun sonu, bağırıp çağırsan nafile. Kimse duymaz sesini, soluğunu. Fayda vermez ahların vahların, menzile varmadan, çok geç olmadan, görünmeden yolun sonu, yürü, yürü hak yolunda, Hakka doğru.